Evet, bugünkü plan 200 kilometre. Tabii ki tutturabilirsek, kırılmazsak, patlamazsak, bir yaramazlık çıkmazsa bugün 200 kilometre gidiyoruz. 5 kişiyiz. 4 kişi 4 yoldan, 2 kişi Erzin'den. Bizi ezmesinden iyidir. <laughs> Kedi gözünü ezsin bari. Evet, şu an Aslantaş yolundayız. Kastabala'ya geçtik. Ufak ufak rampalar başladı artık. %2, %3 eğimler. Ufak ufak rampalar. Yol harika bir yol bura. Doğası çok güzel. Baştan sona yeşillik. Şu anda Kadirli'ye kadar ilerleyeceğiz. Ara yollardan. Mükemmel zaten yollar. Yol asfalt. Soğuk asfalt ama çok berbat değil. Artık bir süre sonra da alışıyorsun zaten. Bu yollar insana yorucu gelmiyor. 5 kişiyiz. Mekan harika.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
O ne? <laughs> Korktum lan.
Manzaralar mükemmel ya. Köpeğe bağırdım, beni sallamadı. Çok rüzgar var. Rampayı çıkarttırmıyor.
Dağların üst sırtlarında geziyor sürekli. Sürekli in çıklar var, sürekli hiç düzlük yok. Bir iniyorsun bir çıkıyorsun sürekli. Bu da biraz yorucu oluyor ama yine de çevre çok güzel. Şu an 700 rakımla 1000 arası gel gel git. Sürekli tırmanıp tırmanıp indik. Evet, Kadirli'ye az kaldı. Büyük ihtimal bu büyük inişlerden sonra artık Kadirli'ye giriş yapacağız. Oo, bayılırım. Asfalt o kadar kötü ki lastik yere değmiyor. Zıplayıp duruyor. Ay! Evet, Kadirli'nin çarşısındayız. Yürek yemiş gibi geziyor her yer bomboş. Amcaoğlu önüne bak amcaoğlu.
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
Her yer bomboş. <laughs> Önüme geç, önüme. Önüme geç, önüme. Bilmiyorum, gidiyorum. <laughs>
Tepsiyle gidiyordu, gördün mü kebapları? Pideleri de güzel çekmişler.
Önüme geçin bakayım, kamerayı alıyorum, önüme geç. Ha. Şu Kadirli sokaklarında yasak günlerinde bir gezelim bakalım. Sorduğum adam belediyenin karşısında dedi bir yer var dedi.
Belediye nerede?
Belediyeyi bulmamız lazım. Bir soralım. Şimdi bir yemek yiyecek yer arıyoruz. Kadirli'nin içerisinde. Yemeği yiyeceğiz, sonra basmaya devam.
Burada otursa bile bize yeterdi aslında. Oturtmazlar.
Hı hı.
Burada otursa yersin yediyse de yer. Kaç dakika sürecek yemeğimiz?
Valla şurada bile yeriz abi ya. Ha şuraya gider yeriz. Manzara eşliğinde yeriz yani. Çok feci rüzgar var. Kadirli çıkışından Ceyhan tarafına doğru ilerliyoruz. Ovada ilerliyoruz şu an. Ve ovanın rüzgarı korkunç. İnanılmaz rüzgar var. Bir yandan da yağmur yağmaya başladı. Şu an biraz akıyor. 20'yi geçemiyoruz şu an. O kadar rüzgar var. Birbirimizin rüzgarına sığınarak gidiyoruz yani o derece. Şu an 106. kilometredeyiz. İşte gündüz iyiydi hava. 100. kilometreden sonra hava bozdu. Plan 200 kilometreydi ama bakalım duruma göre. Bir yandan yağmur, bir yandan rüzgar işleri bozuyor. Eğer düzelebilirse devam. Düzelmezse kestirebiliriz. Mevsimiyetten dolayı.
Yağmur var.
Evet, Ceyhan'a yakınız. Az kaldı, Ceyhan'a varmak üzereyiz. Selam. Ovadaki çılgın hava sona erdi. Bir fırtına vardı, yağmur yağdı falan. Bir 10-15 kilometre yağmurlu havada gittik. Sonra birden hava düzeldi, güneş çıktı, hava yeniden süper oldu. Bir tek çizgi girinsene.
Tek çizgi gidin tek.
Tek çizgi tek. Gölgeleri çok iyi görünüyor.
Evet. Şimdi bütün gün 4 farklı mevsim yaşadık. Allah! Sırtım dondu. Of! Sabahleyin soğuktu. Öğlen güneş çıktı. Öğleden sonra biraz yağmur yedik. Yeniden güneş çıktı. Şimdi tekrar yağmur <laughs> ve çılgın yağmur yağıyor. Artık Ceyhan'a geçtik. Erzin yolundayız. Yaklaşık ne kadar var? 148 kilometre olmuş. Ya bu kilometre niye böyle yapıyor be? Kilometre mi buçluk yapıyor şu anda? 148 kilometredir ilerliyoruz. Oh! Yanımızdan bir kamyon geçiyor, yıkanıyor zaten. Allah'tan ben yanıma yağmurlu almıştım. <laughs> Hiçbirinde yağmurluk yok. <laughs> Sabahleyin ne işin var yağmurlukla falan dediler bana. Dedim hani yağış gösteriyor ama belli mi olur dedim, yağar falan. Almıştım. İyi ki de almışım. Şu an sadece kıçım donuyor. Hiç olmazsa üst tarafım kuru. <laughs> Kilometre de devreden çıktı. Kuşluk yapıyor şu anda. Kuru havalar bitti. Şimdi yağış başladı. Islanıyoruz. <laughs> Aleykümselam. <laughs> Evet. Sürüşün son saatleri, son dakikaları. Birazdan canavar ekiple ayrışacağız. Onlar evlerine, ben evlerine. Çılgın sürüş devam eder. 200'e tamamlanacağız. Aa, yıkadı beni. <laughs> Hala yağmur yağıyor. Hala her yer ıslak. Aa.
Aa, şeyden beri burada yaşıyor musun? Kaç gün gidiyor toplam?
Son 3 saati yağmurda gezince bisikleti mutlaka yıkamak gerekiyor. Eve girmeden önce mutlaka bisikleti yıkayın. Yıkadım bir güzel. Köpükledim iyice. Köpükledim sonra duruladım. 200 kilometrede geçtik. Çoraplar filan suyun içinde. <laughs> Bisikletçi yanlarımız.